İsviçre'de kahve fiyatları sürekli olarak artıyor. Sabah kahveniz neden her geçen yıl daha pahalı hale geliyor, biliyor musunuz? İsviçre'de bir fincan kahvenin fiyatı son beş yıldır sürekli artıyor. iki bin yirmi dört yılında ortalama fiyat dört virgül elli sekiz İsviçre frangına, yani yaklaşık dört virgül doksan iki avroya ulaştı. Bu sadece geçen yıla göre sıfır virgül sıfır dokuz franklık bir artış demek. En pahalı kahve dört virgül seksen dört frank ile Zug kantonunda, Aargau kantonu ise dört virgül elli frank ile biraz daha uygun fiyatlar sunuyor. Ama Zürih'teyseniz kendinizi hazırlayın, bazı yerlerde tek bir fincan kahve için tam altı frank ücret alınıyor. Peki bu fiyat artışının sebebi ne? Uzmanlar enflasyonu ve artan işletme maliyetlerini işaret ediyor ve bu eğilim yavaşlamıyor. CafetierSuisse'den Hans-Peter Oettli fiyatların iki bin yirmi beşe kadar artmaya devam edeceğini tahmin ediyor. Yani bir dahaki lattenizi yudumlarken unutmayın, mesele sadece kahvede değil, arkasındaki maliyetlerde de saklı.